Merhaba, ben Şehinşah. Ve yanımda metronom var. Neye delalet ediyor dersiniz? Tabii ki rap vakti. Şimdi size bir rap söyleyeceğim. Oturun biraz, oturun lütfen. Yanımda durun. Yatağımda buyurun. Yatağımda benimle olun. <laughs> Yıkılıyor, yatak yıkılıyor. Küçüklüğümden kalma buz pateni ayakkabılarım. <laughs> Başlıyorum. <laughs> Size bir rap okuyacağım ki. Aslında salonda okumayı denedik. Yankı yapıyor o da. O yüzden yatağa geçtik. Yatakta sıcak bir ortam tabii. Başlıyorum. 3, 2, 1. Temin et. Makinalı mic, elimle, pelemeyi diskelemeyi, şeyhin mevzini belli etme, yere beynin dökülene dekirlerle fame değilim ve tek bildiğim iş bedel eğilim, beyler her emrimde, hani keyfim keyf, hele seyri zevki sevgili terk etmiş MC pek yetti. Net tespit hevesli bebelere neden rap deme, debelenmek, çetelere girmek, gebererek çekmek diyemezler. Hemen hemen emel altında bebeyni sert dinlesin, milletin her ferdi mi ferdi sevsin, iğreti rapler sizi telkin etsin, isterik herifler diz servis etsin, istersin, istersin, zar isterken paha biçmezsin, para vermezsin, maval okuma bana babana kitlersin, Nike istersin, ler gibi sizler bizler pis, sistem size işler tinsel his, bilmez bizim isten dizler zıt dizler sikik ister bizden dis, eğlenceli değil mi? Çehrendeki mimik, ensendeki çelik, delik, sen yokken daha güzeldi buraları benim evim demiştim değil mi? Şah alıkoydu deyin, biri sorarsa soydu deyin, suçlu ararsa oydu deyin, hepsi benim, hepsi benim. Şah alıkoydu deyin, biri sorarsa soydu deyin, suçlu ararsa oydu deyin, hepsi benim, hepsi benim. Bıktım kaybetmekten, alter egomu zapt etmekten. Haberimi aldı bak merkepler, kalemini kaptı rhyme ezberler. Şahsen bir yerlerde derler her şey gibi yazdı. Rapleri Veysel değil, bir neyzen değil ama deyim yerindeyse bu gezegende gezen tek mesnevi devir tepsimi yeni rap nesli. Biz eski rapleri estek resti, biz teksip etmesi yersiz besbelli resmi mesleği hepsi bir beste biz bildiniz. Çing! Koca bir içiz, ne bu ilginiz yok mu silginiz çok mu yalnızsınız o kadar boktan mı zihniniz sizi incitmiş? Alıkoydu deyin, biri sorarsa soydu deyin, suçlu ararsa oydu deyin, hepsi benim, hepsi benim.